Merhaba sevgili gençler. Bu bölümde Bohr atom modeli ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. İlk sorumuzu görelim. Bohr atom teorisi bir, iki, üç ifadelerinden hangilerini açıklamakta yetersiz kalmıştır? Bohr atom teorisini açıklayalım, söyleyelim. Bohr atom teorisi üç tane postuladan bahseder. Birincisi diyor ki elektronlar çekirdek çevresinde Coulomb kuvvetinin etkisiyle dolanırlar. İkincisi, elektronlar yüksek enerjili bir yörüngeden düşük enerjili bir yörüngeye geçerken foton yayarlar. Üçüncüsü, elektronlar çekirdek çevresinde dolanırken açısal momentumu h bölü iki pi'nin tam katları değerinde dolanırlar diye söylüyor. Şimdi öncüllerimize bakalım. Bir, elektronların yörünge yarıçaplarının kuantumlu, kesikli olduğu değerlere sahip olması. Evet, Bohr bunu açıklıyor. Biraz önce söylemiştik. İki, elektronun sahip olduğu açısal momentumunun en küçük değerinin sıfır olması. Bohr şunu söylüyor postulada: açısal momentum, açısal momentum n çarpım h bölü iki pi'nin tam katları. N bir, iki, üç, dikkat ederseniz sıfır değerini almadığını söylüyor. Sıfır değerini açıklayamıyor daha doğrusu. İkinciyi açıklamakta yetersiz kalıyor. üç. Elektronların enerjisi yüksek olan bir enerji seviyesinden düşük olan bir enerji seviyesine geçtiğinde bu iki seviye arasında enerji farkına eşit miktarda foton yayınlar. Evet, bu postulada da Bohr bunu da açıklayabiliyor. bir ve ikiyi açıklayabilir ama üçü açıklamakta yet, bir ve üçü açıklayabilir. ikiyi açıklamakta yetersiz kalır. Doğru cevap yalnız iki B olacak. Sıradaki sorumuz modern atom teorisi ile ilgili. Modern atom teorisinin elektron için ortaya koyduğu durumlar verilen ifadelerden hangisi ile açıklanabilir? Modern atom teorisini bir düşünelim. Şimdi öncüllere bakalım. Hem parçacık hem de dalga yapısına sahiptir. Evet, modern atom teorisinde elektronlar hem parçacık hem de dalga özelliği gösterirler. İki, hem konumları hem de momentumları aynı anda kusursuz olarak ölçülemez ya da kusursuz olarak belirlenemez. Bu da modern atom teorisinin ortaya koyduğu durumlardan biridir. Üç, çekirdeğin çevresinde herhangi bir uzaklıktaki yörüngelerde dolanabilir. Yörünge ifadesi modern atom teorisinde kullanılmıyor. Buna biz orbital diyoruz. Zaten orbitalde de herhangi bir yerde bulunmaz diye söylüyoruz. Bulunma ihtimalinin olduğu yerler diye söylüyoruz. Yörüngeler ifadesi modern atom teorisinde kullanılmaz. bir ve iki doğru olacak. Doğru cevap C seçeneğidir. Sıradaki sorumuz atomun uyarılmasıyla ilgili.
Şekilde hidrojen atomuna ait bazı enerji düzeyleri ile hidrojen atomlarının uyarılmasıyla meydana gelebilecek X, Y, Z ışımaları verilmiştir. Bu ışımaların dalga boyları sırasıyla lambda X, lambda Y, lambda Z'dir. Buna göre X, Y, Z fotonlarının dalga boyları lambda X, lambda Y, lambda Z ilişkisi nasıldır diye sorulmuş. Önce dalga boylarından ziyade enerjilerini söyleyelim. Daha sonra dalga boylarını bulalım. İsterseniz hemen enerjilerini şöyle söyleyebiliriz. Enerjileri H C bölü lambda. Enerjileri dalga boyuyla ters orantılı olduğunu söyleyeceğiz. Önce X'in enerjisini bulalım. X on üç nokta sıfır altıdan on iki nokta yetmiş beşi çıkarıyoruz. Y için Y'nin durumuna bakalım. on iki nokta yetmiş beşten on iki nokta yetmiş beşten on nokta yirmiyi çıkarıyoruz. Z için söyleyelim. Z için on iki nokta ondan on nokta yirmiyi çıkarıyoruz. Şimdi buradan bakarsak enerjisi en büyük olan Y olacak. Y'nin enerjisi en büyük. Daha sonra enerjisi en büyük olan Z. Daha sonra enerjisi büyük olan X olacak. Y, Z, X enerjileri. Şimdi dalga boylarına bakalım. X'in dalga boyu daha büyük. Lambda X büyük. Lambda Z büyük. Lambda Y olacak. Lambda X en büyük olacak. Sonra lambda Z, sonra lambda Y olacak. Doğru cevap D seçeneği olduğunu görürüz. Sıradaki sorumuz yine atomun uyarılmasıyla ilgili. Enerji seviyeleri verilen X atomu buharına dokuz elektron volt enerjili elektronlar gönderiliyor. Buna göre ortamdan ayrılan elektronların kinetik enerjisinin değeri kaç elektron volt olamaz? dokuz elektron voltla gelen elektronlar ee, bu X atomu buharına çarptırıldığında enerji farkına bakıyoruz. Birincisinde diyelim ki N eşit dörde kadar, yani üçüncü uyarılma enerji seviyesine kadar çıkardığını düşünelim. dokuz eksi yedi buçuk eşittir bir buçuk elektron volt olabilir. bir buçuk var mı seçeneklerimizde? Evet, C seçeneği olabiliyor. dokuz eksi diğerine bakalım. altı nokta dört elektron volt diye bakalım. dokuz eksi altı nokta dört iki nokta altı elektron volttur. iki nokta altı da var D seçeneğimizde. dokuz eksi şimdi N eşit ikiye birinci uyarılma enerji seviyesine çıkardığını düşünelim. dört nokta üç elektron volt, o da dört nokta yedi elektron voltluk enerjiyle çıkabilir. Diğerine gelelim. N eşit ikiye, yani birinci uyarılma enerji seviyesine iki defa iki elektronu birden çıkarmış olsun. dokuz eksi parantez içerisinde dört nokta üç çarpım iki dersek buradan dört nokta üçü sekiz nokta altı dokuzdan çıkarırsam sıfır nokta dört elektron volt eder. bir buçuk var, iki nokta altı var, dört nokta yedi var, sıfır nokta dört var ama bir nokta bir yok. Demek ki bir nokta bir olamaz. Doğru cevap B seçeneğidir.